En baştan serisi Üslü Sayılar ikinci bölüme geldik arkadaşlar. İkinci bölümde ne işleyeceğiz? Yazıyor bakın. Üslü sayılarda 4 işlemler. Hocam ne var ki ya, biz zaten toplama çıkarmayı biliyoruz ama burada birazcık farklı arkadaşlar. Üslü sayılarda toplama çıkarma, üslü sayılarda çarpma bölme, bunları göreceğiz. Arkadaşlar ne demiştik? TYT'de karşımıza çok, yani çok demeyeyim, TYT'de karşımıza kesin çıkacak bir konudur bu. Üslü sayılar her yıl gelir arkadaşlar. O yüzden lütfen hani soru olarak gelmişse bile problemlerin içerisinde kullanıyorsunuz. Bazı sorularda kullanıyorsunuz. Hem de sadece TYT değil AYT'de de kullanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, hemen isterseniz hiç beklemeden üslü sayılarda 4 işlemler geçiş yapalım. Şimdi üslü sayılarda 4 işlem. Ya 4 işlem deyince benim aklıma ne geliyor? Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Bu zaten 4 tane işlem var. Şimdi ilk toplama çıkarmayı beraber aldım. Niye beraber aldım? Çünkü kural aynı arkadaşlar. Tabanları ve üstleri aynı olan sayılar arasında toplama ve çıkarma işlemi yapılır. Yani hem tabanı hem üstü aynı olacak. Şimdi tabanı ve üstü aynıysa bu sayılar arasında biz 4 işlem yapabiliyoruz. Yani toplama çıkarma yapabiliyoruz. Taban ve üstleri aynı olmayan sayılar öncelikle aynı yapıldıktan sonra katsayılar arasında toplanır veya çıkartılır. Yani taban üst aynı değilse önce aynı yapacaksınız. Katsayıların arasında toplama yapıyorsunuz, çıkarma yapıyorsunuz. Şimdi birazdan örnekte daha rahat göreceksiniz. Ama baktınız taban üst farklı, yapamıyorsunuz, birleştiremiyorsunuz. Bunları açıp toplayacaksınız. Başka şansınız yok arkadaşlar. O yüzden üslü sayılarda toplama çıkarma aslında basit bir konudur. Niye? Aynı olması lazım. Hemen örneklerimize bakalım. 5'in küpü 5'in küpü. Şimdi burada birçok öğrenci 5'in küpü 5'in küpü 10'un küpü hocam. Bu hata. Bakın bu hata. Ya da 5'in küpü 5'in küpü. Ha hocam 5 5 5'in 6'sı. Üstleri topluyor. Bu da hata. O zaman biz neyi toplayacağız? Arkadaşlar her üssü sayı bir harf gibi düşünün. Bakın her üslü sayıyı farklı bir harf gibi düşünün. Siz hiç x ile y'yi toplayabilir misiniz? Hayır. Peki x ile x'i toplayabilir misiniz? Evet. Kaç x eder? 2x eder. Aslında siz x'leri neyi topladınız? Bunların katsayılarını topladınız. Hani bir tane, bir tane daha, iki tane x. Bu daha kolay görülür. Mesela 3x artı 2x. Hocam 3x, 2x, 5 tane x yapar. Bakın bunlar aynı kalıyor. Sanki orada kalıplaşmış gibi. 3, 2. Ya da bakkala gidiyorsunuz. Bana 3 ekmek artı 2 ekmek, 5 tane ekmek yapıyor. Ama bana 3 ekmek artı 2 tane de simit dediğiniz zaman benim toplam 5 tane mi aldım sizden? Hayır. 3 tane ekmek aldım, 2 tane simit aldım. Ana mantık bu. O yüzden üslü sayılarda kuvveti ve üstü aynı olan sayılara aynı harf, aynı harflerse katsayıları toplayacağım. Olay bu kadar. Hemen bakıyorum. 5'in küpü 5'in küpü. İkisi de aynı. Ben kimleri topluyordum? Katsayıları. Bir tane burada, bir tane burada. 2 tane 5'in küpü diyeceğim. 3'ün 7'si, 3'ün 7'si. 2 tane 3'ün 7'si.
2'nin 5'i 2'nin 5'i. Bunlar ne? Aynı. O zaman 3 tane 2 tane 5 tane 2'nin 5'i. Buraya bakıyorum. 3'ün 4'ü 3'ün 4'ü 5 eksi 2. O zaman 5 tane. 5 taneden 2 tane çıkardım. 3 tane 3'ün 4'ü diyeceğiz. Buraya bakıyorum. Keşke bakmaz olaydım. 5'in 6'sı 5'in 7'si. Bunlar farklı. Bunlar farklı olduğuna göre ben bunu ne yapacağım arkadaşlar? Birbirine benzetmeye çalışacağım. Şimdi 5'in 6'sı 5'in 7'si. Ne demek? 6 tane 5, diğerinde de 7 tane 5. O zaman ben bu 5'in 6'sını aynen yazarım. Çünkü bunda 6 tane var. 5'in 7'sini de 6 tane 5'i alıp bir tane 5'i dışarıda ayrı yazarım. Yani şöyle düşünün. 5'in 7'si aslında kaç tane 5? 7 tane. 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar bakın 7 tane. Şuranın hepsi ne yapıyor bize? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane 5. Yanında da bir tane ne oldu? Fazladan 5. Yani bir tane 5 ayırırım. O zaman 5'in 1'i aslında bu. Çünkü 5 üzeri 1 demek. 5'in 6'sı. Ne oldu? Ben bunları toplama yapabilir miyim? Evet yapabilirim. Bakın 5'in 6'sı 5'in 6'sı. Bir tane 5'in 6'sı. Yanında da 5 tane 5'in 6'sı var. Hop burası ne oldu? 6 tane 5'in 6'sı oldu. İşte bakın birbirine benzettim. Hemen alttaki örneğe bakalım. 3'ün 8'i 3'ün 6'sı. Kimi benzetebilirim arkadaşlar? 3'ün 8'ini 3'ün 6'sına benzetebilirim. Şimdi 3'ün 8'i 3'ün 6'sı yazdım. 7, 8. 2 tane 3 kaldı. O zaman 3'ün karesi çarpı 3'ün 6'sı artı 3'ün 6'sı. 3'ün karesi 9 demek. 9 çarpı 3'ün 6'sı. Dikkat edin. Benzer olanları değiştirmiyorum. Aynen kalıyor. 3'ün 6'sı bir tane. 9 tane de burada var. Ne yaptı arkadaşlar? 10 tane 3'ün 6'sı yaptı. Geldik. X'li vermiş. Versin. Sonuçta onu ben üslü sayı olarak görebilirim. X küp 2x küp. 2 tane burada, bir tane burada. O zaman 3 tane x küp. 3 tane a üzeri 5. Bu da a üzeri 5. 3 tane a üzeri 5'ten 2 tane a üzeri 5 çıktı. Ne oldu arkadaşlar? 3 tane 2 çıktı. 1 tane a üzeri 5. Tabii biz 1'i yazmayız genelde. Direkt a üzeri 5 yazarız. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Üslü sayılarda toplama çıkarma yapılırken birbiriyle aynı olanlar arasında işlem yaparız. Hemen örneğimize bakalım. 3 üzeri 6, 3 üzeri 6, 3 üzeri 6 işlemin sonucu kaçtır? Aynı mı? Aynı. Kaç tane var? 3 tane var. O zaman 3 üzeri 6, 3 üzeri 6, 3 üzeri 6. Ne yaptı? 3 tane 3 üzeri 6 yaptı. Evet. Bunun devamı gelecek ama ben şu anda getirmiyorum çünkü görmedik arkadaşlar. Böyle kalıyor. 3 tane 3 üzeri 6. Şimdi buna bakalım. 3 tane 5 üzeri 7, 4 tane 5 üzeri 7, eksi 2 tane 5 üzeri 7. O zaman 3 tane 5 üzeri 7, 4 tane 5 üzeri 7. 2 tane 5 üzeri 7. Aynı mı? Aynı. O zaman sadece katsayılar arasında işlem yaparım. Ne diyorum burada? 3, 4 daha 7. 7. Eksi 2 taneyi çıkardım. Ne yaptı arkadaşlar? 5 tane 5 üzeri 7 yazdı. Hani 7 eksi 2 yazmam bazen öğrenci diyor. Hocam 3, 4, 2 yaptınız niye 7 yazdınız? 3 ile 4 toplamı 7. 2'yi de çıkartıyorum. 7 eksi 2 bir aşama daha yazdım. 5. Biz bunu zihinden de yapabiliriz. 3 tane burada, 4 tane burada, 7. 2 tane de çıkar. 5 tane 5 üzeri 7 kaldı. Hemen buraya bakıyorum. Farklı mı? Farklı. Benzeteceğim arkadaşlar. Ama bakıyorum hocam bunun tabanları da farklı. İşte dedik ya, üslü sayılar nedir? Benzetme sanatıdır. O yüzden arkadaşlar bakın 2 üzeri 6. Bunda sıkıntı yok. Geldim 8 üzeri 4. 8 üzeri 4 2'nin bir kuvvetidir. 2'nin hangi kuvvetidir? 2'nin küpüdür arkadaşlar. 2, 4, 8. O zaman küpün 4'ü. Bu da ne oldu arkadaşlar? 2'nin 12'si oldu. Bunu yazdık. Geldim 16'nın karesi. 16'nın karesini de benzetebilirim. O da 2'nin bir kuvvetidir. 2, 4, 8, 16. 2'nin 4'ünün karesi. Bu da ne yapar arkadaşlar? 2 üzeri 8 yapar. O zaman sayılarımı tekrar yazalım. 2 üzeri 6 artı 2 üzeri 12 artı 2 üzeri 8. Ben kime benzetebilirim arkadaşlar? En küçüğü kim? 6. Hepsini 6'ya benzetebilirim. O zaman yazıyorum. 2 üzeri 6. Bu nedir? 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 6. Çünkü 6 taneyi ayırdım. Bana 2 üzeri 6 tane lazım. Geriye 6 tane kaldı. Artı 6 taneyi ayırdım. Geriye 2'nin karesi kaldı. Bakın 2 üzeri 6'ların hepsi benzer. Şimdi gelelim. Bunu ister ortak parantez alarak yapabilirsiniz. İsterse tek tek katsayıları da alabilirsiniz. İkisini de yapacağım arkadaşlar. Şimdi yazıyorum 2 üzeri 6. Önce normal açılım yapalım. 2 üzeri 6, 2, 4, 8, 16, 32, 64'tür. 64 tane 2 üzeri 6. 2'nin karesi 4'tür. 4 tane 2 üzeri 6. Hocam niye sadece 2 üzeri 6 ile 2'nin karesini açtınız? Çünkü diğerlerini de açarsam bu sefer 64 ile 64'ü çarpacağım. Ben zaten burada üslü sayılarda toplama yapıyorum ya. O yüzden ortak olanlara dokunmuyorum. Diğerlerini açıyorum. Katsayıları toplayacağım. Şimdi toplayalım katsayıları. Burada bir tane var bakın. 1. Burada 64 var. 65. Burada da 4 tane var. 69. 69 çarpı 2 üzeri 6'dır işlemin sonucu. Bir de demiştik ya parantez açılımı var. Onu da şuraya yapalım arkadaşlar. Çünkü bunu da kullanacağız. 2 üzeri 6 artı 2 üzeri 12 artı 2 üzeri 8. Şimdi 2 üzeri 6'yı yazdım. Buraya kadar aynı. 2 üzeri 12'yi de 2 üzeri 6'ya benzetiyorum. Benzetme sanatı demiştik. 2'nin 8'ini de 2 üzeri 6'ya benzetiyorum. Şimdi burada her birinde 2 üzeri 6'lar ortak mı? Ortak. İşte ben bunu ortak parantezine aldığımda bunun hepsini alıyorum. Ne kaldı? 1 kaldı. Çünkü burada aslında 1 çarpı 2 üzeri 6 var. O yüzden 1 kaldı diyoruz. Şunu da silelim.
1 kaldı. Burada 2 üzeri 6 kaldı. Burada da 2'nin karesi kaldı. 2 üzeri 6 2 üzeri 6 64, 1 daha 65, 4 daha 69. Bu da ne yapar arkadaşlar? 69 tane 2 üzeri 6 yapar. Hemen gelelim buna. Oo, güzel bir şey. Bu sefer harfler var. Boş ver harfleri ya. Sen üslü sayılarda birbiriyle aynısı varsa onlarda 4 işlem yapabilirsin. Şimdi benim bunu açmam lazım. Nedir? 5 tane A'nın karesinin küpü üstün üstü. Ne oldu burası? A üzeri karenin küpü 6 yapar. 5 üzeri 6 artı. Burası arkadaşlar, burası da aynı. A üzeri 6 eksi A üzeri 6. Bakın aynı mı? Evet. O zaman 4 işlem yapabilirim toplam çıkarma. 5 ile 2'yi topladım. 7. 1 çıkardım 6. Bu da ne yaptı arkadaşlar? 6 tane A üzeri 6 yaptı. Şimdi şuna dikkat edelim arkadaşlar. Ben bunu paranteze de alabilirdim. Şöyle yapalım. İkinci oldu buraya. 5 üzeri 5 çarpı A üzeri 6. 2 çarpı A üzeri 6. A üzeri 6. A üzeri 6 parantezini aldığımız zaman 5 artı 2 eksi 1 kaldı. Çünkü hiçbir şey yoksa 1 yazıyorduk. A üzeri 6. Buradan da ne geldi bakın. 5 2 daha 7 1 çıkar 6. Bu da nedir? Düzgün yazarsak 6 tane A üzeri 6 olur arkadaşlar. Şimdi 3 üzeri 6, 3 üzeri 6, 3 üzeri 6. Sanki bunu yaptık gibi geldi bana ama bir bakalım. 3 üzeri 6. Zaten hepsi aynıysa arkadaşlar 3 tane 3 üzeri 6. Evet bunu yaptık. Geldik üslü sayılarda çarpma işlemi arkadaşlar. Bakın olay basit. Üslü sayılarda çarpma yapılırken iki farklı durum var. Birinci durum tabanları aynı olan sayılar. Yani A, A tabanlar aynı. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Bakın neden toplanır ondan da bahsedelim. Şimdi şu soruya bakalım. Şimdi ben üslü sayılarda çarpmayı bilmiyorum. 5'in küpü 5'in 4'ü. 5'in küpü ne demek? 3 tane 5'in yan yana çarp demek. Çarptım. Peki 5'in 4'ü ne demek? 4 tane 5'in yan yana çarp. Bunu da çarptım. 4 tane. Peki arkadaşlar kaç tane 5 oldu burada? 3, 4 daha 7 tane. O zaman 5 üzeri 7 oldu. O zaman tabanlar aynı olursa üslü sayılarda üstler toplanır. Hani bu bir kalıplaşmış bir söz var ya, tabanlar aynıysa üstleri topla. Tabanları aynı olan sayılarda, üslü sayılarda çarpma yapılırken üstler toplanır. Tek sebebi işte yan yana yazdığın zaman onları tek tek sayıyorsunuz. Sayma da bir nevi toplama demek arkadaşlar. O zaman hemen bir sonraki örneğe bakalım. 3 üzeri 5, 3 üzeri eksi 3. O zaman 3 üzeri 5 artı eksi 3.
Bu da ne yapar? 3'ün karesi yapar. 5 eksi 3 2. Buna bakalım. X'in karesi x'in 6'sı. Tabanlar aynı. O zaman 2 artı 6. Bu da x'in 8'i. Buna bakalım. 2 üzeri x, 2 üzeri x artı 3. 2 üzeri x artı x artı 3. Bu da 2 üzeri 2x artı 3 yaptı. 2 üzeri x4, 3'ün x karesi. 3'ün x karesi ne ya? 3 çarpı x kare. Bu da dikkat edin arkadaşlar burada. Şimdi ben üslü sayıyla üslü sayı çarpıyorum. Tamam, sıkıntı yok. Sayıyla sayı var. O yüzden arkadaşlar bakın işlem yapılırken sayılarla sayılar, harflerle harfler çarpılır. O halde 2 kere 3 çarptım. Sayıyla sayıyı 6. X ile x'i çarptım. X4 çarpı x kare. Tekrar yazıyorum. 6. Tabanlar aynı. Üstleri topluyorum. 4 artı 2. Tekrar düzenli yazdığım zaman x üzeri 6 yapar. Hemen bir sonraki örneğe bakalım. 7 üzeri x eksi 3, 7 üzeri 3 eksi x. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. X eksi 3 ile 3 eksi x'i topluyorum. A eksi 3 artı 3 gitti. Artı x eksi x gitti. 7 üzeri 0 olur. Bu da nedir arkadaşlar? 1'dir sonucumuz. İkinci duruma gelelim. Bu sefer tabanlar farklı, üstler aynı. Tabanlar farklı, üstler aynı. Hemen bunu da bir örnekle verelim. Hatta şu örnekle yapalım. 2 üzeri 3, 5 üzeri 3. Tabanlar farklı, üstler aynı. Şimdi 3'ten 2'den 3 tane var. 1, 2, 3. 5'ten de 3 tane var. 1, 2, 3. Şimdi biz bunu çarparken arkadaşlar bakın 2 kere 5 10. 2 kere 5 10. 2 kere 5 10. Hani kolaylık olsun diye. O halde 10 çarpı 10 çarpı 10. Bu da ne yapar arkadaşlar? 10'un küpü yapar. İşte açılımı bu, ispatı bu. Ama ben bunu nasıl yapacağım? Ha, tabanlar farklı, üstler aynıysa aynı olanı bir kez yazıyorsunuz. 3, 3, üstler aynı. O zaman tabanı olduğu gibi hangi işlem var? Çarpma var. 2 kere 5 10. 10'un küpü diyorum. Bir alttakine bakalım. 3'ün karesi 2'nin karesi. Kuvvetler aynı. O zaman tabanlar. Kuvveti görmeyin. 3 kere 2 6. 6'nın karesi. Buna bakıyorum. 5 kere x 5x. 5x'in parantez yazmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü 5 ve x. Şimdi 5x'in karesi yazarsam hatalı olur. Bu kare sadece x'e ait olur. O yüzden ne diyeceğim? 5x'in parantez karesi. 2 üzeri x 4 üzeri x. Tabanlar farklı, üstler aynı. O zaman 2 kere 4 8 üzeri x diyoruz. Buraya baktığım zaman bakın hem sayı var hem harfler var. Hiç önemli değil. Önce sayıları çarparım. 3 kere 2 6x kare y kare. Devam ediyorum. 6. X ile y aynı mı? Farklı ama üstlerini aynı. 6 x çarpı y'nin karesi. Buna baktığım zaman o farklı. Ne farklı? Hem üstler farklı hem de altlar farklı. O halde 4'ün küpü 2'nin 6'sı. Arkadaşlar burada ne yapacağım? Ya tabanı benzeteceğim ya üstü benzeteceğim. İkisini de yapabilirsiniz. Bakıyorum 4 2'ye benziyor. O zaman 2'nin karesinin küpü dedim. Çarpı 2 üzeri 6. Bu da ne yaptı? 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 6. Bakın hem üstler aynı oldu hem tabanlar aynı oldu. Ne yapacağız? İkisini de yapabilirsiniz. Örneğin 2 üstleri toplayabilirim. 6 6 12 veya altları çarpıp üstleri tek halde yazabilirim. Tabanlar farklı, üstler aynı diye düşünebilirim. Kuvvetim 6. O zaman 2 kere 2 4'ün 6'sı. Zaten 4'ün 6'sını açtığımız zaman 2'nin karesinden 2'nin 12'si olur sevgili gençler. Hemen bakalım. Bir işlemim var. 3 tane 7'nin 12'si artı 4 tane 7'nin 12'si. İşlemin sonucu nedir? Bu bir toplama. Hocam çarpmayı anlattınız. Arkasından toplamayı sordunuz. Bekleyin. Göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi yazıyorum tekrar. 3 tane 7 üzeri 12. 4 tane 7 üzeri 12. Bu bir toplama dediğim gibi. 7 üzeri 12'ler aynı. O zaman topluyorum. 3 artı 4 7. 7 tane 7'nin 12'si. Şimdi seçeneklerde bu yoktur arkadaşlar. Çünkü tabanları aynı. Bunun da üstünde 7 oldu. 7'nin üstünde 1 olduğunu biliyorum. O zaman 7 üzeri 1, 7 üzeri 12 ile çarparsam 7 üzeri 1 artı 12 yapar. Top üstler, tabanlar aynı, üstler farklıysa üstler toplanıyordu. 7 üzeri 13 yapar. Birçok öğrencim şunu hep karıştırıyor. Tabanlar aynı, üstler toplanıyor. Üstler aynı, tabanlar ne yapılıyor? Çarpılıyor. Arkadaşlar mantık şu. Kim aynı? Önce ona bakacaksınız. 3'ün 4'ü, 3'ün 5'i. Aynı olan kim? Taban. Bunu bir kez yazacaksınız. Mesela bunu siliyorum, bu kalıyor. Şimdi bunda bu ayrı yazılış bakın. Ayrı yazılış için bunları bir araya getiriyorum, topluyorum. Mantık bu. Yani aynı olanı bir kez yazacaksınız. Şimdi şuna bakalım. 3 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 4. Aynı olan kim arkadaşlar? Bu sefer üst aynı. O yüzden üstlerden birini siliyorum. Bir tane üst kalıyor. Bunlar ne durumda? Çarpım. O yüzden biz de bunu mantık olarak şöyle dedik. Çarpıyorsunuz arkadaşlar. 3 çarpı 5'in 4. kuvveti yani 15'in 4. kuvveti. Bu şekilde öğrenirsek faydası olur. Hemen bakalım. O bir sürü sayı var. Olsun bir sürü sayı. Bak sonuçta ben 5'i 5, 25'i gördüm. 25 5'in neyi? Bir kuvveti. O zaman 5'in 4'ü çarpı 5'in 7'si. 25'te 5'in karesidir. Bir de onun neyi var? Küpü var. Devam ediyorum. 5'in 4'ü 5'in 7'si. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Bunu biliyorum. O zaman 5'in 4 artı 7 11'e çarpı. Kuvvetin kuvveti var. Bu da nedir arkadaşlar? 2 kere 3 6. Şimdi bakın. Hatta ben şunu burada hiç toplamayayım. Kafayı hiç karıştırmayayım. Önce hepsini bir açayım. Ondan sonra toplayayım. 5'in 4'ü, 5'in 7'si, 5'in 6'sı. O zaman 5 üzeri. Tabanlar aynı. Üstler toplanıyor. 4, Artı 7 artı 6. Bu da ne yapar arkadaşlar? 5 üzeri 17 yapar. Hemen geldik buraya. Bu tarz sorularda arkadaşlar şurada çarpma var. Bu tarz sorularda evet yazacağız ama işaretler benim için önemli. Çünkü pozitif mi negatif mi buna dikkat etmem lazım. Hemen şunu tekrar yazıyorum. 2'nin karesinin 4. kuvveti 2'nin 7 eksi 2'nin küpü. Şimdi karenin 4'ü 8. 2 üzeri 8. Şimdi işarete bakalım. Eksi ilgilendiren kim arkadaşlar? Üst kuvvet. Çifttir. O yüzden bu artı olacak. Evet, bunu artı yazdık. Bunu tekrar alayım. Çarpı 2 üzeri 7 herhangi bir şey yok. Buraya geldim. Burada da bir işaret var. Bakın eksi ilgilendiren kim? 3. 3 eksi olduğu için nedir? Eksi olur. O zaman eksi 2 üzeri 3 demek bu. Yani o eksi dışarıya ait. Şimdi burada artı var, burada eksi var. Ne yaptı? İşlem eksi yaptı. Eksi 2 üzeri 8, 2 üzeri 7, 2 üzeri 3. Yani şu eksi ile artı çarpıp başa yazdım. Eksi. Şimdi devam ediyorum. Tabanlar aynıysa önünde bir eksi var. Üstler toplanır. 8 artı 7 artı 3. Bu da ne yaptı arkadaşlar? Eksi 15 2 üzeri 18 yapmış oldu. Yani aslında bu soruları hani böyle biraz anlatmak için sade sade yazdım ama şu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. 2, 4, 2 üzeri 8, 2 üzeri 7, 2 üzeri 3. Bakın hiçbir işaret yazmadım. Şimdi iki tane eksi var. Bir burada var, bir burada var. Buradaki eksi eksi ne olur? Artı. Çünkü dördüncü kuvvet olduğu için arkadaşlar eksi ilgilendiren artıdır. Hemen buraya bakıyorum. Eksi üçüncü kuvvet olduğu için eksidir. Eksi ile artıyı çarp eksi. Direkt eksi. O zaman bu işlemi de üstleri topladığımız zaman 8, 15, 3 daha 18. 2 üzeri 18. Bu şekilde de yapabiliriz. Hemen geldik diğer bir soruya. 2 üzeri x'in a olduğuna göre 4 üzeri x artı 2'nin a cinsinden değeri nedir? Toplamı da vardı. Direkt yerine koyuyorduk. Ama burada 2 üzeri x 4 üzeri x artı 2. Ve bizden aslında ne isteniyor? Ya şuradaki 4 üzeri x artı 2'yi buna benzet. Çünkü sayılar bir nevi benzetmeydi. O zaman yazıyorum. 4 üzeri x artı 2. Şimdi üstte dikkat edin, toplamı var. X artı 2. Demek ki bu 4 üzeri x ile 4'ün karesinin çarpımıdır. Tabanlar aynı olsun ki üstleri toplayayım. Hala 2'yi arıyorum. 4 üzeri nedir arkadaşlar? 4 2'nin karesidir. 2'nin karesinin x'i çarpı 4'ün karesi. Kuvvetin kuvvetinde biz yer değiştirme yapıyorduk. Çünkü benzetmeye çalışıyorum. Yer değiştirdiğim zaman 2 üzeri x'in karesi Çarpı 4'ün karesidir. Buradan da arkadaşlar 2 üzeri x'e ne demişiz? A demişiz. O zaman a'nın karesi çarpı 4'ün karesi. 4'ün karesi 16'dır. 16 a kare. 2 üzeri x a ise 4 üzeri x artı 2 16 a kare olur. Hemen başka bir örneğimize bakalım. 3 üzeri eksi x a olduğuna göre 9 üzeri x artı 1 ifadesinin a cinsinden değeri nedir? Şimdi bakın 3 üzeri eksi x üstte bir eksi gördüm. Bu hiç hoşuma gitmedi. Üstte bir eksi var. Ben ne biliyordum? Üstteki eksi tabandaki sayının yer değiştirmesi. Yani 3 bölü 1. O zaman 3 üzeri eksi demek 1 bölü 3'ün x'i demek arkadaşlar. Bu a. Devam ediyorum bakın. Devam ediyorum. 1 bölü 3 a. O zaman 1'in x'i. 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. Bu da 3 üzeri x'tir. 3'ün x'i 3 üzeri x'tir. A. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaparsam 3 üzeri x, bunları yer değiştirebiliyorum çarptığım zaman. Ya da 3 üzeri x çarpı a 1'e eşit. Buradan da 3 üzeri x nedir? 1 bölü a'ya eşit. Uzattım ki görün diye arkadaşlar. Yoksa biz bunu gördüğümüz anda ikinci yolda çözeceğim. Daha hızlı çözebiliriz. Ama 3 üzeri x'e a'nın 1 bölü a'ya eşit olduğunu görelim. Şimdi elimde ne var? 9 üzeri x artı 1 var. Bunu 3 üzeri x'e benzeteceğim. 9 üzeri x artı 1. 9 üzeri x çarpı 9 üzeri 1. Üstte toplam olduğu için. 9 üzeri x de 3'ün karesinin x'inci kuvvetidir. Çarpı 9 üzeri 1. Üstler bakın nedir? Üstün üstü yer değiştirebiliyorduk. 3 üzeri x'in karesi çarpı 9. Biz kime a demiştik? 3x'e 1 bölü a demiştik. 3 üzeri eksi x a ise 3x'e 1 bölü a. Götürüyorum, yerine yazıyorum. Yazdım. 1 bölü a'nın karesi çarpı 9. Bu da ne yapar arkadaşlar? 1 bölü a kare çarpı 9. Bunu da düzeltecek olursak 9 bölü a kare yapar. Evet, mantık bu. Şimdi ikinci yol dediğimiz hani birazcık daha kısa. Hani temelin birazcık üstünde bazı bilgiler gerekiyor. Yaparız onu da. Şimdi 9 üzeri x artı 1'i benzeteceğim. 9 üzeri x artı 1 yazıyorum. Nedir? 3 üzeri, hatta direkt bu kadar direkt hocam direkt yazdınız. 9 üzeri x çarpı 9 üzeri 1. 9 üzeri x arkadaşlar 3'ün karesinin x'i çarpı 9. O zaman yer değiştiriyorum. Çünkü benim hep amacım 3 üzeri x'i bulmak. 3 üzeri x'in karesi çarpı 9. Şimdi 3 üzeri eksi x a'ymış. Evet. 3 üzeri eksi x a. Bana 3 üzeri x lazım arkadaşlar. Yani eksi x değil x lazım. O zaman bakın ben bunu şöyle yapabilirim. 3 üzeri eksi x Eksi 2. Sonuçta 2 kere x 2x eksi x eksi 2 bu da 2x yapar 9. Şimdi buraya götürüp a yazarsam a'nın eksi 2'si çarpı 9. A'nın eksi 2'si neydi arkadaşlar hatırlayın. Üstteki eksi varsa sayı ters çevir. A bölü 1, 1 bölü a'nın. O da 1 bölü a kare yapar. Aynı şekilde karşımıza çıkar. Evet, geldik diğer bir soruya. 6 üzeri a 8 olduğuna göre 2 üzeri a çarpı 3 üzeri a artı 2 ifadesinin değeri kaçtır? Yine bir benzetme yapacağım. O zaman diyorum ki bana bu bilgi verildiğine göre ben buradan 6 üzeri a'yı bulmaya çalışacağım. Hemen yazıyorum. 2 üzeri a, 3 üzeri a artı 2. Bir önce bir açalım arkadaşlar. 2 üzeri a çarpı 3 üzeri a çarpı 3'ün karesi. Şimdi dikkat ettiniz mi? Tabanlar farklı ama üstler aynı. Ben bunu açtığım zaman taban tek a yazıyorum. Üstleri a yazıyorum çünkü üstler aynı. Tabanlarda 2 kere 3'ten ne yaptı? 6. 6a. 3'ün karesi nedir arkadaşlar? 9. Şunu a, neden yazamadım a'yı? 6a. 3'ün karesi de 9. Şimdi 6a'nın 8 olduğunu biliyorum. O zaman 8 çarpı 9 deriz. Böylelikle ne yapar? 72 yapar sevgili arkadaşlar. Şimdi diğer bir sorum 2 üzeri x 3 olduğuna göre 2 üzeri x artı 2 üzeri x artı 1 artı 2 üzeri x artı 2 işlemi sonucu nedir? Şimdi hemen yazıyorum. Yine benzetme yapacağım. 2 üzeri x artı 2 üzeri x artı 1 artı 2 üzeri x artı 2. Şimdi arkadaşlar bakın burada 2 üzeri x var. Üstlerde toplama var. O zaman bu 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1'dir. Burada 2 üzeri x çarpı 2'nin karesidir. Bakın aynı olanlar kimler? 2 üzeri x'ler. İster bunu ortak parantez alırım, isterse kuvvetleri de toplayabilirim. Ortak parantez alırsak 2 üzeri x parantezini aldım. Burada 1 kaldı. 2'nin birinci kuvveti kaldı yani 2. 2'nin karesi kaldı yani 4. Düzenliyorum bunu arkadaşlar. 2 üzeri x. 4, 2 daha 6, 1 daha 7. 2 üzeri x'in 3 olduğunu biliyorum. O zaman 3 çarpı 7'den cevap nedir? 21. İstersek şu aşamadan sonra ikinci yolu da kullanabiliriz. Hani bunu böyle açtık. Ortak parantezi bilmiyorum ben. Hocam ortak parantezi anlamadım ben. Bunu başka türlü nasıl yapabilirim? Yazdım arkadaşlar. Bu aşamaya kadar geldiniz. Bakın burası ne? 2 üzeri x. Burası ne? 2 tane 2 üzeri x. 2'nin 1'i 2. Burası ne? 4 tane 2 üzeri x. Toplama değil mi arkadaşlar bu? 4, 2 daha 6, bir daha 7. O zaman 7 tane 2 üzeri x. Ben neyi biliyordum? 2 üzeri x'in 3 olduğu bana verilmiş. O zaman 7 tane 3, 21. Aynı yolu kullanabiliriz arkadaşlar. Bu ikinci yoldur. Evet, geldik 3 üzeri a artı 1 eşittir 6 üzeri a olduğuna göre 2 üzeri a nedir? Bir TYT tarzı soru arkadaşlar. Şimdi 3 üzeri a artı 1'i bana vermiş. Ne vermiş? 6 üzeri a demiş. Şimdi ya 6 ile 3 ya bana benzer gibi geliyor. Bir açalım bakalım neler gelecek karşıma. Ve benden sordu ne? 2 üzeri a kaçtır diyor. Şimdi 3 üzeri a çarpı Ben A'ları artık yazamamaya başladım. 3 üzeri A çarpı 3 üzeri 1. Bunu yazdık. Eşittir. 6 2 kere 3 değil mi? O zaman 2 çarpı 3'ün A'nıncı kuvveti. Tabanlar farklı, üstler aynı. O zaman 2 çarpı 3 A şeklinde yazdım. Devam ediyorum. 3 üzeri A, 3 üzeri 1. Bu kuvvet sonuçta burada 1 var, burada da 1 var. Üstün üstünde ne yapıyorduk arkadaşlar? Kuvvetin kuvveti çarpımı. O zaman 1 kere A, A. 2 üzeri A. 1 kere A, A, 3 üzeri A. Bakın her iki tarafta da 3 üzeri A var. Bu arkadaş bu arkadaşı götürür. O zaman ne kalır bakın burada. Dikkat edin. 2 üzeri A eşittir 3 kalır. Zaten benim de aradığım ne? 2 üzeri A'nın ne olduğudur. Evet sevgili arkadaşlar, sendeyiz şimdi. 5 üzeri x'i A vermişiz. 3 üzeri x'i de B vermişiz. 15 üzeri x'in A ve B cinsinden değeri. Bir benzetme sanatı, yani teşbih uygulayacaksınız burada arkadaşlar yine. Acaba 15x 3 ve 5'e benziyor mu? Benziyorsa nasıl benziyor? Bunları yapacaksınız. Evet sevgili arkadaşlar. 4 işlem 1. bölümü bitti arkadaşlar üslü sayılarda. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.